Dostlarım merhaba. Süresi dolan 8 level kutumuzu birlikte açalım. 1024 GST karşılığında bakalım içinden ne çıkacak. Bu köprüyle düşen ikinci 8 level kutu. Umarım güzel bir şeyler çıkar. Kâr ederiz. Çünkü bir tane daha Comfort 5 level taş almayı planlıyorum. Elimdeki 4'ü satıp 2 tane Comfort 5 ile devam edersem en azından Rainbow Plus'lar çıkana kadar ekstradan ne kadar çok GMT toplayabilirsem kârdır diye bakıyorum. Onun haricinde zaten stabil gidiyor. Yürüyüşlere devam. Kazanmaya devam. En azından bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi 24 GST'mizi verelim. 8 level kutumuzu açalım bakalım. 10 tane level 1 Comfort Gem geldi. En azından şu anda diğerlerinden gelmediği için seviniyorum. Çünkü diğerleri biliyorsunuz 1 GMT ve kimse almıyor. Elimde de 100'den fazla bir level taş var şu anda. 2 level ne gelecek bakalım. 6 tane Efficiency level 2 taş. 3 de gelirse çok güzel olacak. Açıkçası hani şu anda hesaplayamadım kar mı zarar mı ama 3 level gelirse kar edebileceğimizi düşünüyorum 8 level kutudan. Luck 3 geldi. Evet. Şimdi kar ettiğimi net bir şekilde söyleyebilirim. Zaten hesaplayıp yazmış olurum. Parşömen gelecek mi bilmiyorum ama parşömen gelmedi. Dediğim gibi bunlar elimdeki bir level efficiency taşlar. Bunlar yeni gelen 6 tane level 2 efficiency. Bunlar elimdeki yine level 1 taşlar. Yeni gelen level 3 luck taşı ve az önce gelen level 1 comfort taşları. Bunlar da elimdeki resilience'lar. Ekip taşların kullanımı ile ilgili ilave alanlar açılacağını söyledi. Eğer bu ilave alanlar açıldığında bir karlılık söz konusu olabilir. Taşların bir level şöyle baktığımızda Efficiency, Resilience ve Luck taşları birden gidiyor şu anda. Bunların fiyatlarında ben açıkçası ek kullanım alanı getirilmesiyle birlikte bir miktar artış bekliyorum. Ve en azından şu anda markete koyduğun zaman satılmıyor. Fakat burada getirecekleri ek kullanım alanları tabii ne bilmiyoruz ama kesinlikle fayda sağlar. Bir ilk etapta bir hareketlilik sağlar. O zaman da bunların bir miktarda eğer fiyat yükselirse elimden çıkarmayı düşünüyorum. Yoksa upgrade yapacağım. Çünkü elimde artık bunlar gözüme de batmaya başladı. Bakalım. Bunlara belki bir upgrade videosu da gelebilir. Ona göre yolumuza devam edeceğiz. Bu arada tekrar şunu da söylemek istiyorum. Şu anda mevcutta yıl sonuna kadar olan Mint etkinliği var biliyorsunuz. Burada Stepn'in harflerini yakalamaya çalışıyoruz. Bundan bağımsız olarak ben Mint yapmayı düşünüyorum. Çünkü elimde farklı Mint'i 3 olan ayakkabıları da bunun gibi mesela. Bunları da birleştirip belki bir Rainbow denemesi yapabilirim. 3 tanesini birleştirip elime bir tane Uncommon ayakkabı geçmiş olur. Bakacağım bu şekilde, dediğim gibi yolumuza devam ediyoruz. Şunu da belirtmek istiyorum. Telegram kanalımın linkini de aşağı bırakıyorum. Açıklamalardan ki linkten sohbet etmek isteyen, sorular olan Telegram'a gelebilir. Orada da yavaş yavaş toplanıyoruz. Tekrar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.